Mercado Transfer'in özel bölümüyle yeni sezonu açıyoruz. Olcay abi de yeni imajıyla bizlerle Amerika'dan tabii ki Amerikan stili saç tıraşıyla geri dönmüş durumda. Abi orada bütün Dünya Kupası hazırlıklarının, kulüpler şampiyonasının nabzını tuttum. Transfer piyasasının da nabzını tuttum biraz. Yeni sezon öncesi yıldızlarla temas ettin. Nasıl geçti Amerika seyahati? Uzun bir seyahatti.
Güzeldi Mert. Evet, uzun bir seyahatti, keyifliydi. Önümüzdeki seneki Dünya Kupası'nda Amerika'da, Meksika'da ve Kanada'ydı değil mi? Üç yerde olacak.
Evet, evet.
Ama Kaliforniya eyaletinde bir heyecan göremedim. Kaliforniya'yı kameraman arkadaşımla karış karış dolaştık. Yani çoğu kişinin haberi bile yok Dünya Kupası olacağından önümüzdeki sene. Mesela 2017 yazını da Moskova'daydık. Kanal için, başka bir kanal için çalışıyordum.
O zaman biz yok.
Ama orada heyecan... Efendim?
Biz yoktuk tabii o zaman.
Evet. O zaman heyecan vardı. Şehirde, Moskova'da afişler, oyunlar, herkesin ağzında bir Dünya Kupası vardı ama Kaliforniya'da bunu Dünya Kulüpler Şampiyonası da hayal kırıklığıyla başladı. Biletlerin hepsi satılmadı. Ciddi boşluklar vardı bazı maçlarda.
Kaliforniya <unintelligible>
Ama Los Angeles'ta önemli. Yani Eto gibi bitmese de bitmiş olabilir. Ama Paris Saint-Germain Atletico maçı şeydeydi. Brezilya İtalya finalinin oynandığı stat'taydı. Anılar depreşti. Güzel, keyifli bir maç. En azından Los Angeles halkı izledi.
Batshuayi'ye de sormak lazım abi anıların depreşi.
Efendim?
Batshuayi'ye de sormak lazım, güzel miydi?
Tabii, tabii. Biz de o gün Bursa'da televizyon başında yıkılmıştık yani. İtalyanlar olarak. Bursa'daki İtalyanlar olarak.
Abi İtalyanlar Beşiktaş'ın transferine de yıkıldı. Ne diyorsun? Yani Abraham bitti bu sefer de. Beşiktaş imzayı attırdı. Roma'dan kadrosuna kattı. Milan'da geçen sezon kiralık olarak getirmişti. Hani çok olarak kariyerine tabii anlatmaya çok gerek yok. Göz önünde bir oyuncu Abraham. Chelsea'de Aldığı süreler, önüne gelen transferlerle Roma'ya dönüşü, Roma'da parlak sezonu sonra sakatlığıyla birlikte Milan'a gelişi, Milan'da da zaten kaotik bir sezonda seninle geçen sene çokça konuştuğumuz gibi ne kadar iyi olabilirse o kadar iyi olan oyuncuların arasında diyebiliriz. Genel olarak Milan için kayıp bir sezondu tabii Abraham da dahil olmak üzere. Öncelikle sen nasıl değerlendiriyorsun bu transferi? Beşiktaş zorunlu satın alma opsiyonu 13 milyon euro ödeyecek. 2 milyon euro kiralama ücreti var. Tammy ile de 4 yıllık anlaştılar.
Yani Lampard çıkarmıştı Abraham'ı. Fena da değildi. Ama tabii o büyük sıçramayı yapamadı. Yani kapasitesi o kadar değilmiş. Sonra Lampard ayrıldıktan sonra Fulham'a ya da başka bir yere kiralık gitmiş miydi sen hatırlıyor musun? Ya da önünde
Vitesse'ye falan kiralandı bir ara Vitesse'ye.
efendim?
Vitesse'ye.
Vitesse. Hı? Çünkü bir ayrılık oldu. Ama fena değildi. Yani çok gençti ve o Chelsea'de bence Abraham parlamıştı. Yani daha fazla şans verilebilirdi Lampard'dan da sonra. Sonra Roma'ya geldi. Yine iyi bir başlangıç, fena bir başlangıç yapmadı ama sonra devamı gelmedi açıkçası. Ama Milan'da fazlasıyla emek verdi, fazlasıyla mücadele etti ve kısa sürede kadronun üçte ikisinden daha fazla fayda sağladı. Kupa getirdi Milan'a. Abraham ya bir defa yürekli, ciğerli bir çocuk. Topla oynamasını da biliyor. Dribbling topla yapmasını da biliyor. Hava toplarını da hakim. Sahaya da hakim. Arka tarafa gelip top çıkarmayı da biliyor. Yani biraz oyun kuruculuğu da var.
Yok yok.
Biraz topla gitmesi de var. Takımı yönlendirmesi de var. Pivotluk da var. Her şeyden biraz biraz var.
Evet. Ön alan baskısı aslında zaten muhtemelen
Tabii. O da
Solskjaer'in de en çok aradığı özellik olacaktır. Yani geçiş oyunu oynattığı için hem ya diğer oyunculara alan açması hem ön alan baskısı yapması da birlikte daha net sisteme uyan bir oyuncu olacaktır diye düşünüyorum. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
şimdi hani boyundan dolayı genellikle hani uzun boylu ince yapılı olduğu için hani ceza sahasında sabit kalır diye. Yani baksan bu adam böyle bir adam herhalde sabit durur ama dediğin gibi çok dolaşıyor.
Atletik.
Orta, Orta kanatlar ve yani takım oyuncusu açıkçası. Tam bir takım oyuncusu. Laubalilik yok. İş disiplini fazlasıyla var.
Biraz bitiricilik sorunu var abi bence.
Aidiyet duygusu. Efendim?
Yani çok iyi bir bitirici değil.
Ya, şimdi, Mert iyi bir bitirici olsaydı
Yani taraftarın bunu yani bilebilmesi lazım şimdi. Ne bekliyor oyuncudan? Beklentiyi ona göre ayarlaması lazım. Mükemmel bitiriciliği beklemesin. Ama oyun içinde kalan, takıma katkı sağlayan, gol de zaman zaman atan, hani çok da yani odun da değil tabii ki ama mükemmel bitirici, yani bir Gomez bitiriciliği yok, bunu bilsinler yani.
yani Mert İtalya, İngiltere dışına çıkmazdı o bitiricilik olsaydı zaten.
Aynen öyle.
Ama yine bir 10-15
Çok 15 çok rahat atar canım, 15 atar abi.
10-15 gol artı asist veya asistin asisti
Yani 25 gol katkısı verir en az.
yaratabilecek bir oyuncu. Derler toplar hücum hattını. Rafa Silva'yla da bence harika bir uyum olur. Yani İtalya'da kalabilirdi. Başka kulüplerde de oynayabilirdi. Milan çıtayı yükselttiyse Milan'da ikinci forvet olamayabilirdi. Ama kalsa da Abraham ya da Roma'da kalsa Abraham ben neden kaldı demezdim açıkçası.
Peki abi oyun yani Beşiktaş'ın da nasıl hayal ettiriyor sana kadroyla birlikte?
Yani
Şimdi Beşiktaş Abraham takviyesini yaptı. Sol beke Jurasek hamlesini yaptı. Yani hem kadro transfer ihtiyacına baktığında, gelen oyuncu profillerine baktığında Beşiktaş seneye Abraham nasıl katkı sağlar veya nasıl bir kadro seçimi, oyun anlayışı sergilemeli Abraham'a göre?
Abraham'a göre kontra atak da oynayabilir. Abraham'a göre topla da oynayabilir. Dengeli bir oyun da oynayabilir. Abraham her oyuna uyar. Burada Abraham için
Ama en ideali sence ne? Sana ne hayal ettiriyor hoca?
yani en ideali bence ne abartılı hücum, illa topla oynama, ne de savunma. Dengeli bir oyun anlayışı. Abraham orada harika işler götürür. Hem fazla savunmayla kısıtlanmamış olur ki Türkiye'de kaç takıma karşı savunma yapacak Beşiktaş. O yüzden bence dengeli bir oyun anlayışı Beşiktaş'ın Tek forvet ya da çift forvet hiç önemli değil Abraham için. Her türlü faydası olur diye düşünüyorum.
Bakalım neler bekliyor abi bizi. Göreceğiz.
Kontra, yani derbilerde de deplasmanda çok tehlikeli olacak bir oyuncu.
Maliyetini kesinlikle kesinlikle. Yani tam böyle can yakan bir oyuncu profili. Fenerbahçe için işler kolay olmayacaktır diye düşünüyorum.
Vallahi
Maliyetini nasıl yorumlarsın?
efendim
Maliyetini son olarak.
abi yani ben artık onu yani yıllar yani birkaç yıl oldu bırakalı ya. Zaten devlet kurtarıyor batmalarını. Hani yoksa yani Milan açıklama yapıyor. Forvet'e 40-50 milyon arası para ayırdık diye. Beşiktaş şu durumda 15 milyon veriyor. Fenerbahçe bilmem kaç milyon veriyor. Galatasaray bilmem kaç milyon veriyor.
Ki bu maaşı Abraham'ın 4 sene boyunca 6, sonra 6,5'a çıkıyor.
Lyon kim? Efendim?
En sonunda 7'ye çıkıyor.
Yani bunu Avrupa'da kimse vermez. Abraham'ı da ondan yukarı kimse transfer etmezdi. Maksimum ondan yukarı. Ama Türk kulüpleri batmıyor. Lyon batıyor. Juventus batıyor. Marsilya batıyor. İngiltere'de sayısız kulüp batıyor. 150 yıllık kulüpler batıyor. Türk kulüpleri batmıyor. Batmayan kulüp yapmışlar Türkiye'de. Çünkü niye? Yani sonuçta devlet destekli.
Dikili taş var abi.
Efendim?
Dikili taş arazisi var orada.
Ya abi o bitmiyor ki abi. Birinin Florya'sı var, birinin dikili taşı var, birinin bilmem Fenerbahçe'nin nesi var. Abi o zaman önce bir borcunuzu ödeyin ya.
İşte onlar ödeyecek ya borçları işte.
Borcunuzu ödeyin de. Efendim?
İşte borcu öyle ödeyecekler.
Hani bu borcu ödeyin ama bu borç yeni yok ki. Bu 20 yıldır bu borç var. Her sene bir şeysi var. Her sene bir yerden arazi çıkıyor. Her sene bir yerden bir şey çıkıyor. Devletten 3 liraya alıyor. Ondan sonra devlete 5 liraya satıyor. Ya bu böyle dükkan idare edilir ki yani. Bu şeye benziyor. Kar tatilinde bütün okulları tatil et. Şehri yönete benziyor yani. Bu, sen ben de yönetiriz abi. 3 liraya aldığımız şeyi aynı kişiye 5 liraya sattıktan sonra. Arazi bitmez. Gidersin yarın da dikili tahta, dikili demir arazisini alırsın devletten 2 liraya, satarsın 3 liraya, 5 liraya aynısını. Yani normalde bu 3 kulübün de çoktan iflas etmiş olması lazım. O yüzden verirler abi. 65'te verirler, 15'te verirler. Yıllık 10 milyon euro da verirler. Verirler abi. Ondan sıkıntı yok yani.
Bakalım abi.
100 milyon euro da verse sıkıntı yok yani bence.
Bakalım transfer piyasasında neler bekliyor artık. Sezonu da açtık. İtalya futbolunda nabzını tutmaya devam edeceğiz. Transferde de abi.
Şey Jhon Duran diye bir Allah'ın aslanı geldi.
Hızlı, keyifli bir
Hani Abraham Abraham diyorum da yanında ismi okunmaz. Jhon Duran diye bir adam geldi. Herhalde ona da bir yayın yapacaksın yani.
Abi Suudi Arabistan'da mıydı? Neredeydi? Ben çok takip etmiyorum Suudi Arabistan.
Aston Villa'da deli gibi oynayıp yarım sezonda 80 milyon fiyat biçilen 21 yaşındaki bir adamdan bahsediyoruz.
Ha, Evet, sonra gençlerin vardı. Arabistan'a gitti.
Sonra ama ben göreceğim seni ama. Geçen sene gördüm. Abi Beşiktaş gümbür gümbür geliyoruz, inandım. Sonra 50 puan yedin. Jhon Duran'ı da göreceksin bu sene ama. Unutma lütfen. Bunları not al. Kayıt al. Tarihi not al. Kaçıncı yayınsa yaz. Sonra kemküm etme bana.
Göreceğiz abi. Biz burada nabzını tutmaya devam edeceğiz. Nasılsa çokça karşılaşacağız.
Hadi bakayım.
Bakalım neler olacak.
Hatırlatacağım.
Göreceğiz.
Hatırlatacağım. Merak etme.
Efendim programın sonuna geldik. Bizden bugün bu kadar. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.